Yalanlara inanma konusunda zannetmek bir tür kişinin kendi yalanına inanmasıdır. Düşünen her insan eğer yaşamın zorluklarını çekiyorsa, üstelik adaletsiz davranan ve yararlar üretmeyen iktidardan kurtulmak ister. Ancak yerine gelecek siyasilerin toplumda adaleti ve refahı tesis edeceği çoğu kez zannedilir ve halk bilinçsizce umutlanır. Halbuki inanmak ve umut etmek için geçmişte yaşanmış olayları ve bu olaylarda rol almış insanlar hakkında araştırıp sorgulamak gerekir. Her insan veya vatandaş fayda veya menfaat hesabını akıl yürüterek kendisi yapmalı. İdeolojik ve ön yargılı fikirlerini bir tarafa bırakarak. Bildiklerimizi veya inandıklarımızı zannetmek olmaz. Onlardan emin olmak gerekir. Meraklanıp araştırmak, sorgulamak önemlidir. Farkındalıklı bilinçle ve iyi niyetle davranan insanlar, kendilerine iyi örnek olmadığı sürece halk iyiyi talep etme iradesini gösteremez. Ve toplum yaşam zorluklarından, idari baskılardan ve vesayet altındaki siyasilerin yönetiminden kurtulmayacaktır. Tarihten çok örnekler var. Türkiye Cumhuriyeti 1923'te kuruldu. Cumhuriyet tarihinin ilk muhalefet partisi 1924'te kuruldu. Kısa ömürlü oldu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. 1934'te kadınlarımıza siyasi seçme ve seçilme hakkını tanındı. 1945'te çok partili rejime geçtik. Gerçek demokrasinin tesisi için bunlar iyi gelişmelerdi. Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra 80 yıldır Cumhuriyet değerlerini net anlamadık ve koruyamadık. Politik ilkeler değişmişti. Ülkemizin insanları az terleyecek, çabuk kalkınacaktı. Bunun için dışa bağımlı politikaların yararlı olacağı zannedilmişti. Sonuçları kötü olmuştu. Etkisi bugünlere kadar ulaştı. Geçmiş zamanlardaki yanlışlar şimdi daha net anlaşılıyor.
İki yüzlü insan kötü pazar tezgahtarı gibidir. Öne iyilerini koyar, arkası hep çürüktür. Ticaret, din ve siyaset alanlarında çok değerli bir deyiş vardır. Vatandaş aklını, reyini ve parasını kullanırken dikkatli davranmalı. Eğer vatandaş kendi etrafında görüp duyduklarını sorgulamak istemiyorsa, din tacirlerin ve siyasetçilerin işi kolaylaşır. Dünyada tüm tarikatlar müritlerinden bağış toplayarak kazançlı işler yaparlar. Ayrıca tarikat şeyhleri veya liderleri siyaset insanları ile aralarında sürdürülen ilişkiler uhrevi değildir. Menfaat esaslı dünyevi işlerdir. Gerçek ve yalanın hikayesi. 19. yüzyıl efsanesine göre gerçek ve yalan bir gün buluşurlar. Yalan doğruyu söyler ve bugün hava çok güzel der. Gerçek etrafına bakar, gözlerini gökyüzüne kaldırır. Gün gerçekten çok güzeldir. Bir kuyunun önüne gelene kadar birlikte çok zaman geçirirler. Yalan tekrar doğruyu söyler ve su çok güzel, birlikte banyo yapalım der. Gerçek bir kez daha şüpheci bir şekilde suya dokunur. Su gerçekten çok güzeldir. Soyunur ve yüzmeye başlarlar. Gerçek ve yalan birlikte. Yalan bir anda sudan çıkar, gerçeğin kıyafetlerini giyerek sudan kaçar ve kayıplara karışır. Kızgın gerçek kuyudan çıkar, yalanı bulmak, kıyafetlerini geri almak için her yeri aramaya başlar. Dünyada çıplak gerçeği görenler onu hor görür ve öfkeyle bakarlar ona. Zavallı gerçek kuyuya geri döner ve sonsuza dek ortadan kaybolur. O zamandan beri yalan dünyanın her yerinde gerçek gibi giyinmiş ve içimizde yaşamaktadır. Dünya ise hiçbir şekilde çıplak gerçeği görmek istememektedir. Eğer herkesin vicdanı rahatsa bu kadar insanın kalbini kim kırdı?
Makalenin tamamını okumak için Instagram profilimizdeki web sitesi linkine tıklayarak güncel videolar bölümüne erişebilirsiniz. Buradan makalenin tamamını okumak mümkündür. Teşekkür ederim.